Bey nerede?
Öldü, vefat etti.
Kaç yıl oldu?
Kaç sene oldu kadar? on altı sene olmuş.
Saymıyor musun?
Sayamıyorum.
Ha, sayamıyorsun.
Yeah.
En çok neyini özlüyorsun beyin?
<laughs> Neyiniz? E? Gezmesini, düğünlere götürürdü, yanı sıra götürürdü.
Öyle mi? Bey böyle sensiz gitmezdi.
Gitmezdi, her yere götürürdü.
Peki e,
Ta Elazığ'a götürdü, İstanbul'a götürdü, Bursa'ya götürdü.
vay havanı yesinler Elazığ, Bursa, Türkiye'yi gezdirmiş rahmetli.
<laughs> Camiye gittik, her şeye gittik, camiye gittik.
Maşallah. Ulu Cami'ye. Allah kabul etsin dualarınızı. Ne güzel etmişsiniz.
Her yerlere gittik, gezdi de Allah var şimdi, emanet diyemem. Ben gitmesem bile zorla götürürdü.
Ha, zorunla götürdü. Vay be.
Tabii vallahi hadi gidelim dedi, boş ver, ne oturuyorsun burada?
Ben de bu dünyanın nesini sevem? Ovada savrulan harmanım mı var var var. Çıkıp seyran edem hangi yaylayı? Ha deyip kalkacak dermanım mı var var var. Dermanım mı var?